Günaydın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mainburg'dan selamlıyorum sizi. Sabahın ilk ışıkları bugün çekiyorum. Bugün yayınlayacağım bu videoyu. Bu hafta videosuz geçmek istemiyorum. Kısa ama en azından etkili bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün size bir tırın buzdolabı ne kadar malzeme alır onu göstereceğim. Çok merak ediyorduk değil mi? Evet, hazırsanız başlayalım. Bu bir Ford F-Max ve buzdolabında ne var? Aslında bu kinayeli bir soru. Buzdolabında ne var sorusu hem içinde ne var hem de bu buzdolabında bir problem var. Nedir bu problem? Bilen varsa yorumda bekliyorum. Açıyorum buzdolabını. Buzdolabı burada. Açıyorum. Aç. Önce çekiyorum. Sonra açıyorum. Evet. İçi dolu. <coughs> Üzerinize afiyet. Biraz hastayım bebeğim. Sıkıntı yok. Şimdi e, olmazsa olmaz. Bir kısmını sağa alacağım. Bir kısmını sola koyacağım. Sağa koyduklarım ayrı, sola koyduklarım ayrı. Neden yapacağım? Onu en son söyleriz size. İçinden bakın, bakın bir ne çıkıyor? Muz çıkıyor. Muz. Olmazsa olmaz. Muz olmadan yapamıyoruz ya. Bu, bu sağ tarafın. Bunu sağ tarafa koyduk arkadaşlar. Bu burada dursun şimdi. Bir muz çıktı. Evet. Bir krem peynir çıktı. Krem peyniri sola koyuyoruz efendim. Buyurun solda. Şimdi maden sularım var. üç adet. Buyurun üç adet maden suyu. Bunlar solda. Bunlar solda. Evet. Ya manyak mısın? Niye birini sağa birini sola koyuyorsun? Onlar, onlar solda. Muz sağda. Bak muz sağda, bunlar solda. Tamam mı? Aklında tut bunları, iyi tut. <laughs> Efendim. Hazır ben de sizinle beraber buzdolabını yerleştiriyorum. Yani çaktırmayın. Yumurta. iki, dört, altı, sekiz, on ikili yumurta solda. Solda. Bu solda. Evet, evet. Evet. Başka ne varmış burada? Dur göstermeyeyim ben. Bunu göstermeyeyim. Göstermeyeyim. Hop ne çıkıyor? Buradan ne çıkıyor? Altılı yumurta çıkıyor. <laughs> Bu da sola. Bu da sola. Allah Allah. Bir dakika. Bu Türkiye'den alınma. Bu Almanya'dan alınma. Demek ki bu sağ sol ayrımı Almanya-Türkiye ayrımı değilmiş. Allah Allah ya. Doğu batı şey değilmiş yani olay. Bir adet e, kahvaltılık sos. Bunu e, yemeden kahvaltım yarım kalıyor ya. Tamek. Ama reklam değil. E, Kızılay maden suyu reklam değil. Bio yumurta reklam değil. E, şey neymiş? Krem peynir neymiş?
Bakın neymiş ya, ben ne almışım ben? Sütaş. O da reklam değil. Arkadaşlar bu böyle bir sponsor şeyi falan değil ha. Yanlış anlamıyor. İşi oraya vardırmayacağız. Bakalım buradan daha neler çıkacak. Hadi bakalım, bismillah. Yarısı yenmiş içim tereyağı. Bu sol tarafın. Bunu da koyuyoruz sol tarafa şimdi. Hadi bakalım. Dur çocuğum, burada dur. Bununla şey yaptık. E, yalancı Ali Nazik yaptık. Onu da öğretirim. Bir ara öğreteceğim size. Yalancı Ali Nazik nasıl yapıyor? Tırcı Ali Nazik nasıl yapar ya? Sağ olsun Furkan yaptı. Yedik. Size de öğretirim. Furkan da M R L Lojistik'ten bu arada. Onu da söyleyelim. Bir adet Red Bull Blue Motion Blue Edition. Bu sağ. Aa bak. Ne oldu ya? Muzla beraber yanına Red Bull geldi. Bir adet orijinal Red Bull. Bu da öbürü de orijinal de şey. O da sağ tarafın. Bir adet bu da Red Bull. Bu The Purple Edition. Bu da sağ. Evet, bunu da sağa koyduk. Bir adet The Green Edition Red Bull. Hep Edition gidiyoruz ya. Aşağısı kurtarır mı zaten? <laughs> Ee, bakalım ne çıkıyor başka. Dur, bunu sonraya bırakıyorum. Aa, dur. Red Bull White Edition. The White Edition Red Bull. Bunu da sağa koyuyorum. Bakın çizgi burada. Çizgi. Orta saha çizgisi burada. Evet, sol tarafta bir takım, sağ tarafta bir takım. Daha henüz burada bir yoğunluk yok. Burası dolu daha henüz. Çıkartıyorum. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bir adet sıfır kilometre Marmara Birlik kuru sele zeytin. Sol tarafa. Hadi bakalım. Yani böylelikle şunu da e, kafanızda şey yapabilirsiniz, toparlayabilirsiniz. Ya ben yarın öbür gün tırcı olursam dolaba ne koyacağım arkadaş? Ne yiyeceğim ben yolda diyebilirsiniz. Bu buzdolabı ama. Bir de dorse dolabı var. Onu, onu karıştırma. Onu sonra. <laughs> Oo, çıfıt çarşısı orası. Evet, şimdi bir adet Baren Marke Ice Coffee. Buzlu çay, şey buzlu kahve pardon. Çay canım, çay çek, çay demleyeyim birazdan. Ama yağmur yağıyor. Bak dışarıya bak. Önümde bir araba. Wolf'un oradayım gene. Mainburg'da Wolf var biliyorsunuz. Duşu tuvaleti bedava, buradayım. Hülya'nın orası. Hülya'nın mekan burası. Geldik buraya. Hülya yok daha piyasada. Boş ver. <clears throat> Bir adet tamamı tüketilmiş e, Ece siyah zeytin ezmesi. Siyah zeytin ezmesi olmadan <laughs> günüm iyi geçmiyor. Bu sol tarafa. Bakın bu orta saha çizgisinin hemen sol tarafında santrafor bu. O her yere gidiyor çünkü. Şimdi zeytinden girmişken bir zeytin daha. Bu Marmara efsane büyük boy Schwarz Oliven mit Stein demiş. Ait. Sağ tarafın bu. Bu sağ tarafın. Bunu da koyduk buraya. Bir tane daha çıkıyor. Hop, içini göstermeyeyim. Bu neymiş? Cebel Natürel çizik yeşil zeytin. Bu da yeşil zeytin. Bu da sağ tarafın. Bu da geldi buraya. Maç kaç kaç ilerliyor? Sayan var mı?
<sighs> Yine Red Bull. Bu sefer Red Edition. Bu Edition olunca ne oluyor bilmiyorum da. <laughs> Onu da buraya koyalım. Muzların yanına. Saha kalabalıklaşmaya başladı. Çok çekişmeli bir maç olacak. Gazi beyaz peynirimiz var. Bu da Almanya'dan. Hirtenkäse Traditionelle diyor. Geleneksel beyaz peynir işte yani. Ama güzel peynir. Ha. Şimdi gelelim öbür tarafa. Bunlar Türkiye'den. Edirne beyaz peyniri yardımcının, şöyle göstereyim. Evet. Bunlar reklam değil arkadaşlar. Onları da söyleyelim bir kere daha. Bir tane Sütaş yoğurt. O da sol tarafın. Şöyle sol taraf kalabalıklaştı. Arkadaş ne buzdolabıymış be. Ne yoruldum çıkartırken. Dur daha bitmedi. Merak etmeyin ya, bak hepsini buzdolabından çıkartıyorum ama şey değil. Hani başka bir yerden biri vermiyor. Bak burada da kimse oturmuyor yani. <laughs> Hani öyledir ya sihirbazlar. Yandan birisi verir, sen oradan çıkartmışsın gibi gösterirsin. Bir şah yoğurt. Bu şeyin A yüz birin ucuz yoğurdu. O sol tarafın. Hadi bunu da koyduk şuraya. Diklemesine. Bu neymiş ya? Başka? Dur. Poşetinden çıkartıp göstereyim onu size. Ve çıktı poşet. Gitti. Evet. dört adet e, lukanka, teleşka lukanka. Yani bunlar dana e, kurutulmuş etleri. Bunlar Bulgaristan'dan. Helaldir. Bunlar sol tarafa. Bunları da sola attık. Şöyle. Evet. iki adet aç bitir. Sola. Git, git sola. Geliyor. iki adet daha aç bitir. Ama bunlar bir hindi bir karışık bir şeyler. Pınar. Bunlar. Bunlar da sola. Dur bakayım orada. Ve ne kaldı? Bir tane doyum. iki, oha yirmi iki doksan beş. Ulan ben bunu iki liraya aldığımı biliyorum ha. yirmi iki doksan beşe hindi kokteyl sosis almışız. Hadi buyur. Pınar ayıp etmişsin yani. Bu kadar enflasyon mu var? yüzde on dört enflasyon diyorlar. iki liradan yirmi iki liraya çıkıyor. Nasıl olacak bu iş? Şimdi bir tane Erzincan kaşkaval. Kaşar peyniri yani, bu da Almanya'dan. Bu da buraya. Evet, herhalde Almanya'dır bu arada. Bir tane de Allah babaç geldi. Ege Türk sırma parmak sucuk. Bunu da bu tarafa koyduk. Sağ taraf. Allah. Bitti mi? Vallahi bitti gibi. İki tane daha bir şey var orada. Hani o kaşık kaşık. Tamam. Buzdolabını kapatacağım. <clears throat> Kapatacağım fakat şurada bir şey var. Dikkatinizi çekti mi acaba? Aa, bak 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 bak. Burada bir şeyler oluyor. Bak şurada. Bak kırmızı yanıyor. Görüyor musun? O ne demek biliyor musun? Buzdolabı çalışmıyor demek. Arızalı demek.
E bu kadar şey soğuk işte. Nasıl arızalı bu? Akşamdan çalıştırırsan arabayı, ayarını da biraz yükseğe verirsen ürünler soğuk kalabiliyor. Kapat buzdolabını. Ürünler soğuk kalabiliyor. Fakat araç istop ettikten bir saat, bir buçuk saat, bilemedin iki saat sonra buzdolabı arızaya geçiyor. Yani diyor ki akün senin zayıf, ben bunu kapatayım buzdolabına zarar gelmesin çocuğum şeklinde salak salak konuşuyor. Halbuki aküm zayıf değil. Aküm dolu. Demek ki nedir? Bir problem var demek. Buzdolabı yüzünden ben bu arabaya et alamıyorum. Ford yetkilileri, F-Max'çiler, çok güzel araba yapmışsınız. Bir buzdolabı yapmayı becerememişsiniz. Buzdolabınız da şahane. Fakat bu araç servise gidip gidip geliyor. Nedense sizin mi kafanız çalışmıyor, biz mi anlatamıyoruz? Buzdolabı çalışıyor güzel yolda giderken. Akü de tam güzel. Arasında bunların birbirini anladığı bir sensör olması lazım değil mi çocuğum? Bu sensörün değişmesi lazım. Sensör arızalı demek ki. Voltaj düştü zannediyor. Bu garibim kapatıyor kendini. Bu kadar basit bir şeyi çözemiyor musunuz yani? Yazıklar olsun deyip sitemimi iletiyorum. Bak şikayet var nokta com'a yazmadım ama buradan sizi uyarıyorum. Bu buzdolabı yakın zamanda olmazsa bu kadar. üç nokta. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Bunları söyleyelim. Bunları bu kadar yaptık. Bunları çıkarttık şimdi. Maç kaç kaç olmuş? Saymayacağım ama şunları ben aldım arkadaşlar. Bunları ben Kapıkule'den e, aldım. E, işte evden getirdiğim, Kapıkule'den aldım, Bulgaristan'dan aldım vesaire. Bunlar benim nevalelerim. <clears throat> Ama bunlar <laughs> bunlar hediye. Evet. Bunlar işte Ege Türk'tür, zeytindir, peynirdir, kaşardır, muzdur, Red Bull'dur. Benim Red Bull sevdiğim, daha doğrusu enerji sevdiğimi bilen arkadaşım evet, çıkmış benim Mainburg'da olduğumu e, duyunca, görünce daha doğrusu tırı burada. Sağ olsun e, Emre Şahinoğlu, teşekkür ediyorum kendisine. Abi dedi, ben dedi ahtım var dedi. Sana Mustafa Karaaslan'a denk gelirsem, bir de Engin Kurt'a denk gelirsem dedi, ben dedi size dedi böyle bir hediye yapacağım diye içimden geçti dedi. Çok da selam söyledi onlara da getirdi. Instagram hesabını vereyim. Emre altmış bir Röve. <laughs> Yani onu da e, dilerseniz böyle bir teşekkür babında e, söylemiş olalım. E, gerçekten bizi mutlu etti. Getirdikleri sadece bunlar değil. Yani bu bölümün sponsoru kendi oldu. <laughs> Bir de böyle bir, bir çanta yapmış. İşin buzdolabı kısmının dışında şeyler de var. Ya onları da göstereceğim. E, bu kadar büyük bir incelik karşısında ben yani bunu yapmasam gerçekten az kalırdı. Çay getirmiş arkadaşlar. Çay.
Bakalım. Hanuta getirmiş. Ve Knoppers getirmiş. Gofret severim. Ve bir tane de duplomuz var. Yani bu ara beni yakalarsanız dolap dolu arkadaşlar. Gelin ben bunlardan size hediye ederim. Sıkıntı yok. <laughs> Bu bünye hepsini giyemez yani anlayacağınız. Ee, şimdi gelelim diğer mevzuya. Yani e, bu buzdolabı konusunda çok fazla uzatamayacağım bu arada, ürünler şey yapmasın. Bir aracı çalıştıracağım. Buzdolabı kendine gelecek. Tekrar yerleştireceğim buzdolabını. Ee, bu buzdolabı konusunu Ford'un çözmesini bekliyoruz. Onun için de buradan da bir uyarıcı video olsun bu. Yani eminim ki yukarıdakilerin haberi yok böyle bir aksilikten. Yeni çıkan araçlarında yeni model buzdolapları şimdilik iyi gidiyor ama bazılarından ufak tefek sesler gelmeye başladı. Diyorlar işte efendim yani bir buzdolabı böyle bir şey mi yapıyor, kapatıyor mu, ne yapıyor anlamadık falan diyorlar. İşte kapatıyor. Bir yerden sonra sensör diyor ki ben şeyim yani hani yeter yeter diyor yani. Değiştirin beni diyor. Neyse, basit bir problem aslına bakarsanız ama uzun süredir çözülemediği için bunu söylemek zorunda hissettim arkadaşlar. Kimseye garezim yok, ben arabamı seviyorum. Şimdi bugün biliyorsunuz bu video bize yetmedi. Ya çok kısa oldu bu, daha uzun izlemek isterdik diyenleri gidince bakarız kanalına bekliyorum. Orada da yeni videomuz yayınlandı. Müthiş bir bölüm. Nereye götürüyordum? Kapadokya'ya götürüyordum sizi. Yalnız bir şey söyleyeyim. O gidince bakarız kanalına gidin, abone olun. Haftaya, haftaya öyle bir bölüm geliyor ki of, yani parmaklarını yersin. Dünyanın en büyük yeraltı şehrine girdim ve Zeynep'le beraber girdik. Ve emin olun girilmeyecek yerlerine de girdik. Gezilebilecek tüm odalarını da, tüm alanlarını da sizin için görüntüledik. Biz çok eğlendik. Çok keyifli bölüm oldu. Haftaya o, ama bu hafta onun bir girişi olan Kapadokya bölgesinden bir videomuz var. Onu da izlemeyi ihmal etmeyin. Bu haftalık bu kadar olsun. Erkan Zey'den hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Bir de like atın ya. Biz like'la yaşıyoruz yani. Like, like'sız olmuyor yani. Like bizim için can damarı. At like'ı, başka bir şey istemiyorum. Hadi bay bay.